Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda daha birlikteyiz. Bugünkü eğitim videomuzda Viop piyasalarında endeks kontratı ağırlıklı olarak bunu diğer ürünlerde de kullanabilirsiniz ama çok daha hareketli olduğu için Viop'tan başlamak istiyorum. Viop kontratlarında day trading ve scalping işlemleriyle ilgili bazı işlem stratejileri paylaşacağım. Buradaki kullanmış olduğum indikatörler, rakamlar tamamen kendi, yani bu size yeni bakış açıları geliştirecek bir video olacak. Bunları daha da genişleterek, bu şekilde değerlendirerek işlem yapabilirsiniz. Şimdi day trading nedir? Scalping nedir? Öncelikle aslında onlardan başlamak daha doğru olacak. Şimdi day trading borsalarda günlük, yani adı üzerinde zaten günlük yatırım ya da günlük işlem tarzı olarak da adlandırılabilir. Burada ki ana amaç pozisyonu geceye pozisyon taşımamak olacaktır. Aynı gün işlem açıp kapatmaya benzer. Burada kendinize bir hedef koyabilirsiniz. Yani Viop taraf için söylüyorum. Günlük işte 500 puan, işte 5 puan, 10 puan, 100 puan gibi buna göre işlemler yapabilirsiniz. Burada tabii stoplara çok dikkat etmek gerekiyor. Eğer stop olmazsanız kısa vadelerde stoplarınızı çalıştırmazsanız burada geceye pozisyona da kalma ihtimaliniz vardır. Bu da zaten sizin işlemlerinizi bozar. Burada dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi de disiplindir arkadaşlar. Bu işlemlerde stratejinize göre kesinlikle disiplinli bir şekilde stratejiye uymak zorundasınız. Stop olmak gerekiyorsa stop olacaksınız ya da kar al belirlediğiniz kar al noktasında mutlaka karınızı almanız gerekiyor. Ben açıkçası kendi fikrimi söyleyecek olursam ben day trading olsun ya da scalping olsun çok profesyonel kişilerin, çok daha bu işi sürekli ekran başında olan kişilerin yapabileceğini düşünüyorum. Sürekli ekran başında olamayacaksanız ya da çok daha teknik analiz bilginiz yüksek düzeyde değilse bu işlemleri ben tavsiye etmiyorum ama merak eden arkadaşlar oldu. Ben de bunlarla ilgili işlemler yapıyor muyum? Yapıyorum ama dediğim gibi çok daha açıkçası tavsiye etmiyorum. Buradaki en önemli konulardan bir tanesi de strateji arkadaşlar. İşte burada yani day trading yapacağız ya da scalping yapacağız. Burada Nasıl bir strateji geliştirmemiz gerekiyor? Ona bakmamız gerekiyor. Şimdi day trading dediğimiz işlemler bunlar. Onun dışında scalping nedir? Onu da kısaca söyleyelim. Scalping dediğim gibi ben çok bu işin uzmanı değilim. Scalping tarafı çok daha farklı bir dünya. Anlık fiyat hareketlerinden işlemler yapmak diyebiliriz. Yani çok kısa vadede işte dolar tarafında sallıyorum işte 8.45'ten 8.45-20'ye olan bir harekette bir pozisyon alıp kapatıyorsunuz. Long pozisyon alıp kapatıyorsunuz. Yani bu belki saniyeler içinde oluyor. Belki bir dakika içinde, belki 2 dakika içinde oluyor. Bu daha scalping işlemi olarak söylenebilir. Daha çok forex piyasalarında bu FX piyasalarında olan işlemler. Scalping çok daha farklı. Zamanında bundan sanırım 12-13 sene önce bir müşterim vardı. Viop tarafında 10 kontratla günlük yani milyon milyon işlemler yapıyordu. Çok ciddi işlem hacmi yapıyordu. Yaptığı şey de şuydu. 10 kontratla hemen spot piyasayı tabii anlık takip ediyor. Alıyor hemen çok kısa süre içinde işte 100 puanı gördüm, 150 puanı gördüm mü pat kapatıyordu. Ama aynı şekilde düşerken de aynı şekilde aldı, pozisyon terse gitti. Anında yakalayamadığı anda anında kapatıyor. Yani stop noktası 100 puandı. Kar al noktası gibi ama 100 puan tarafını görmeden bile baktı, hareket başlamadı. Başlamadığı anda anında kapatıyordu. Kafa kafaya kapatıyordu. 25 puanda kapatıyordu. Eski fiyatlarla söylüyorum. Bu şekilde çok ciddi hacimlerle al sat al sat al sat al sat 10 kontratla <laughs> yani binlerce kontrat çeviriyordu günlük. Tabii kazanıyor muydu? Kazandığı dönemlerde kazanıyordu da açıkçası. Yani bu dediğim gibi bu ayrı bir başarı. 10 tane işlem yaptığınız zaman bunun 7 tanesi başarılı, 3 tanesi başarısız olduğu noktada 4 net pozisyon size işte 400 puan getiriyor. 100 puan kazandığınızı düşünün. 400 puan getiriyor. Ve günlük 400 puan da bence iyi bir puan olabilir yani günlük olarak baktığınız zaman. Şimdi buralarda neler yapılabilir? Stratejilere geçelim. Şimdi burada arkadaşlar birkaç stratejimiz var. Burada indikatörlerle ilgili bir strateji var. Yine indikatör dışında trend çizgileriyle ilgili stratejiler var. Onlarla ilgili hemen başlayalım isterseniz.
Şimdi burada bir kere hepsinin vadesi 1 dakikalık. Yani burada çok daha düşük vadeler de olabilir ama hepsi 1 dakikalık olmasına dikkat etmek gerekiyor. 1 dakikalık verilerin üzerinde, yani 5 dakikalık veri için söylüyorum. Bunu işte Anıl Özekşi Bey de paylaşıyordu. 5 dakika çok uzun açıkçası. 5 dakikada bar kapanışını bekleyeceksiniz de kapanışı bekleyene kadar ilk barda, ilk dakikada olduğunu düşünün. 5 dakika barın kapanışını bekleyeceksiniz. Belki bar kapanışı olana kadar çok daha farklı bir hareket oluyor. Mesela şimdi şurada baktığınız zaman şuradaki hareket 15.21'de başlamış. Bakın ya da 15.20'de 1546'dan başlıyor. Buradaki kapanış 15.25 barı 1380'den kapanıyor. Neredeyse 1000 puanlık bir hareket olmuş açıkçası. Ve hepsi hep topu 5 dakika içinde olmuş. 5 dakikalık barda bu hareketi yakalayamazsınız. Ama o yüzden 1 dakikalık barlarda bu işlemi yapmak önemlidir. Ama burada 1 dakikalık barlarda işlem yaparken neye göre yapacaksınız? Şimdi burada iki tarz işlem var arkadaşlar. Yani şimdi mesela kendinize bir indikatör seçtiniz. Ben şimdi burada örnek olarak işte süper trend indikatörünü seçtim. Süper trend indikatörüyle işlem yapacaksınız ama burada ana bir trend noktasına bakmanız gerekiyor. Mesela 15 dakikalık diyelim. 15 dakikalık bir ana sizin şeyiniz olması gerekiyor. 1 dakikalıktan önce 15 dakikalık ana yol haritanız olması gerekiyor. Şimdi 15 dakikalık süper trende göre şöyle bir süper trend, işte buradaki sayılar da tamamen şeydir. Yani yaklaşık böyle rastgele, hemen hemen rastgele bulunmuş rakamlardır açıkçası. Öyle bir net bir rakam değildir. Buradaki strateji şu olacak. Şimdi burada 15 dakikalığı seçiyoruz. Yani 15 dakikalık süper trend göstergesi ile birlikte 1 dakikalık süper trend göstergesini aynı grafiğe atıyoruz. Yani mavi göstergemiz 1 dakikalık süper trend, bu da 15 dakikalık işte multi time frame dedikleri 15 dakikalık MTF dedikleri grafiğin üzerine bunu atma şansımız oluyor. Şimdi nasıl yorumlayabiliriz bunu? Şimdi eğer ki 15 dakikalık, yani bu şöyle de olabilir. İlla 15 dakikalık olarak almanıza gerek yok. Bu tamamen size örnek olarak arkadaşlar. Yani böyle bir stratejiye göre ben işlem yapıyorum diye söylemiyorum. Sakın böyle bir şey de anlaşılmasın. Şimdi bu 60 dakikalık da olabilir açıkçası. Şu süper trend 60 dakikalık da olabilir. Ben bunu 15 dakikalık aldım. Bu tercih meselesi, günlük de olabilir. Yani şöyle mantık, günlük 60 dakikalık grafikte Piyasa grafik long'tadır. Siz 1 dakikalık grafikte long dışında işlem yapmazsınız. Tamam, mantık budur. Yani burada da onu anlatmaya çalışacağım şimdi. Şimdi 15 dakikalık süper trend attığımız zaman bakın şu şey kırmızı. Şimdi bu kırmızıyı biraz daha şöyle kalınlaştıralım bakalım bir. Şimdi bu kırmızının üzerinde olduğu noktada kesinlikle ve kesinlikle short pozisyon açmıyorsunuz. Yani bir dakikalık pozisyon şu kırmızının üzerinde sadece long açıyorsunuz. Yani şöyle yapıyorsunuz. Mesela bu kırmızının üzerinde şuradaki işlemleri tek tek örneklendirelim. Şimdi şurada piyasa gördüğünüz gibi gene şu bölgede long dışında bir şey düşünmüyoruz. Arkasından mavi olan 1 dakikalık süper trende bakıyoruz. 1 dakikalık süper trendde ala geçtiği noktada burada al yapıyoruz arkadaşlar. Burada alım yapıyorsunuz. Long'a geçiyorsunuz. Long'a geçtikten sonra şurada sata geçtiği anda kesinlikle short açmıyorsunuz. Pozisyon kapatıyorsunuz. Burada yine aynı şekilde şurada mesela longa geçiyorsunuz. Burada pozisyon taşımıyorsunuz. Short yapmıyorsunuz bu bölgede. Burada long açıyorsunuz. Yine tam tersi altına geldiği noktada short pozisyonunuzu kapatıyorsunuz ve işlemlerinizi kapatıyorsunuz. Yine gelelim biraz daha böyle geri tarafa. Örneklere şöyle bakacak olursak yine şurada da bakın burada da short bölge var. Şimdi short bölgeye de bakalım. Şimdi short bölgede de bakın burada da kırmızının altında fiyatlar. Kırmızının altında burada da ne düşünmemiz gerekiyor? Burada da long düşünmememiz gerekiyor. Tamamen short ağırlıklı işlem yapıyoruz. Bakın burada piyasa 1 dakikalık grafikteki 1 dakikalık süper trendde sata geçiyor ve buradan satıyoruz. Nereden satmış? 154.100'den, 1541'den satıyoruz. Satıyoruz. Aynı anda fiyatlar buraya geliyor. Fiyatlar geldikten sonra da tekrar süper trendi kırdığı noktada pozisyon kapatıyoruz ama long açmıyoruz. Short ve açık pozisyon kapat oluyor. Sadece short pozisyon yapıyoruz. Yine dediğim gibi işte şuradaki harekette yine aynı şuradaki harekette tamamen short ağırlıklı yapıyoruz. Bakın şurada kırmızının altına gelmişiz. Burada short, arkasından şurada bir short açıyor bakın. Hemen hemen 1543'ten nereye kadar geliyor? 1520'lere kadar çok ciddi bir puan alıyor. Yani buradaki puanlar zaten yani bir dakikalık grafikteki süper trend ya da işte diğer şeylere baktığınız zaman çok büyük böyle Puan peşinde koşmamak gerekiyor day trading'de. Yani burada yapacağınız şey 150, 200, 300, 400 puan. Bazen süper trendin pozisyon kapat demesini beklemeden bile pozisyon kapatılabilir açıkçası ek şeylerle birlikte. Bu bir dediğim gibi örnek strateji. Şimdi gelelim diğer taraflara. Diğer taraflarda mesela ne var başka? Yine aynı şekilde burada da PMAX indikatörü var. PMAX indikatöründe de aynı şekilde. Burada işte 15 dakikalık PMAX ya da dediğim gibi o size kalmış 60 dakikalık PMAX. Bunların üzerindeyken long düşüneceksiniz. 15 dakikalıkta 1 dakikalıkla 1 dakikalık altındaysa 15 dakikanın altındaysa da 1 dakikalıkta tamamen short düşüneceksiniz. Aynı mantık buradaki indikatörlerde de geçerli. Burada da güzel bence kazançlar elde edilebilir. Yani iki farklı vadedeki aynı indikatörü birleştiriyorsunuz. Mantık bu. Şimdi daha farklı bir şeye geçelim. En son Kıvanç Bey de bunu anlatıyordu. Biliyorsunuz bu çok eskiden beri kullanılan bir Renko grafikler. Bu Renko grafikleri anlatmışlar en son Kıvanç Bey. Renko grafikleri çok uzun zamandan beri kullanıyoruz açıkçası. <clears throat> Burada Matrix'in bazı hataları da olmuştu zamanında ama onlar da düzeltildi. Renko dediğim gibi biraz daha törpüleyen bir sistem. Yani trendleri daha net gösteren bir sistem. Burada da tamamen dediğim gibi Renko'ya göre, Renko'nun açıkçası burada ben eskiden 125 puan kullanıyordum brick sayısı. Şu anda 1.25 kullandım. Fiyatlar değiştiği için. Yani 125 ya da 1.25 brick size Renko için çok daha doğru açıkçası. Burada iki türlü işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. 1 dakikalık Renko'da iki türlü işlem yapabilirsiniz. Burada mesela şu şekilde trendler çizerek işlem yapabilirsiniz. Bu şekilde trendlerin kırılımına göre işlem yapabilirsiniz. Ya da ben mesela şey yapıyordum. Kendi örneğimi söyleyeyim size yine. 13 dakikalık EMA'yı kullanıyordum. Üstel grafiği kullanıyordum. Şunu da mavi yapalım. Kalınlığı da 2 yapalım. Daha net gözüksün. Yani fiyatlar 13 dakikalık EMA'nın üzerindeyken alıyoruz, altındayken satıyoruz. Ya da dediğim gibi trend. Yani burada şu şekilde bakın, yakaladığı zaman çok güzel yakalayabiliyor. Trendleri çok daha net bir şekilde yakalayabiliyor. Bakın şu şekilde trendleri çok daha net yakalama ihtimalleri var. Yani bunları böyle değişik ya da işte yeşilden kırmızıya, kırmızıdan yeşile geçişleri de alsat işlemleri olarak yapabilirsiniz. Ama burada çok Renko ile ilgili çok farklı stratejiler üretilebilir. Burada En güzel açıkçası bana göre şey trendtir arkadaşlar. Yani Renko'da trend çizeceksiniz. Trende göre işlem yapacaksınız. İşte bakın burada kırmış. Kırdıktan sonra şurada bir üçgen bir düzeltme yapıyor bakın. Kırıyor. Kırdıktan sonra sert aşağı geliyor. Arkasından aynı şekilde yukarı doğru gidiyor. Şurada daha bakın kısa vadede şöyle bir hareket olmuş. Şu şekilde. Bakın bir sürü bir sürü bu şekilde trend çizebilirsiniz. Şöyle bir hareket oluyor. Düzeltme arkasından şu noktayı kırdığı noktada al yapıyorsunuz. İşte 1518 tekrar şuraya kadar geliyor 1537. Ciddi bir getiri mesela. Yine burada bir pullback yaptı diye buradan satış yaparsanız aynı şekilde buraya kadar yine bu pullback yapıyor. Burada ise 1000 puan alıp 1000 puan iki tane 1000 puan alabiliyorsunuz. Yani bu şekilde trendleri çok daha bakın şuradaki rally'yi bakın nasıl güzel yakalamış. Bakın hiçbir şekilde bak çok net yani hakikaten çok net bir şekilde bakın yakalamış düzeltmeleri hemen hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa yakalamış. Burada da çok ciddi bir yukarı hareket olmuş yani. Şuradaki yine düzeltmeyi çok net bir şekilde belli etmiş yani açıkçası yine burada. Yani burada dediğim gibi Renko'yu da kullanabilirsiniz. Onun dışında breakout dediğimiz bir kırılımlara göre bir işlem tarzı var. Yine day trading'de kırılımlara göre. Burada da yine 1 dakikalık grafikte yapacaksınız arkadaşlar. Bakın şu şekilde belki onlarca trend çizeceksiniz. Bu trendlere göre işlem yapacaksınız. Burada öncelikle 1 dakikalık yine grafiklerin üzerinden geçeceksiniz. Önce trendlerinizi daha böyle işte 15 dakikalık grafikler üzerinde çizebilirsiniz. İşte 15 dakikalık periyotlarda çizebilirsiniz. Bunlar da ana noktaları mesela şu şekilde hemen çizelim bir tane. Şu şekilde ana noktaları çizdikten sonra işte şöyle arkasından ana trendleri görüp daha kısa vadedeki trendleri yapabilirsiniz. Yine şunu maviye çevirelim. Bakın şurada bu şekilde ana trendi çizersiniz. Yine aynı şekilde bakın şuradaki ana trendi çizersiniz. Bunlar çok gördüğünüz gibi net trendlerdir. Arkasından bunu bir dakikalığı alırsınız. Bu sefer de bir dakikalıklarda ara noktaları çizersiniz. Buradaki şimdi örneklere şöyle bakacak olursak. Şimdi şurada mesela görüyorsunuz 1, 2, 3 defa, 4 defa deniyor. Ana trend noktamız buradan geçiyor, buraya geliyor. Buraya geldikten sonra aşağıdaki trend noktamız da burası. Burayı kırdıktan sonra bakın şurayı kırıyor. Kırdıktan sonra hop aşağıya çok sert bir şekilde geliyor. Neredeyse 2000-3000 puanlık bir hareket. Ondan sonra burada <clears throat> aşağı geldikten sonra yine şurada bir üçgen bir düzeltme yapıyor. Düzeltme yaptıktan sonra şurada bir fake atıyor. Şurada bir fake atıyor.
Arkasından şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 4. denemede hop kırıyor. Ne yapacaksınız? Burayı trendi çizdikten sonra kırdığı noktada longa gireceksiniz. Kırdığı noktada longa gireceksiniz. Nerede giriyor? Trend noktası neredeymiş? Trend noktası 1529'dayken bunu kırdığı noktada siz o barda bekleyeceksiniz. 1531'den pozisyona gireceksiniz. Anında zaten 1531'den 1545'lere kadar sert bir şekilde neredeyse 1000 puandan fazla bir getiri sağlıyor. Akşam seansları burada çok büyük sıkıntı bence. Şu hareketi görüyorsunuz. Akşam seansı. Akşam seansında hiçbir hareket yok. Buradan bir grafikle grafikleri de bozuyor, indikatörleri de bozuyor. Her şeyi bozuyor açıkçası arkadaşlar. O yüzden yani akşam seansını da bu işlemleri yapmak bence çok büyük risk. Zaten bir anlamı da yok. Hiçbir şey de size getireceğini zannetmiyorum. Yine mesela cuma günkü hareketler. Cuma günü piyasa açılıyor. Bakın akşam seansındaki hareketler sonra açılıyor. Arkasından böyle bir yatay. Sonra şu hareketleri gördükten sonra hemen anında çizeceksiniz arkadaşlar. Yani şunu çizeceksiniz. Şuraya geldikten, şuradaki noktaya geldikten sonra çizeceksiniz. Ama burada halen pozisyona girmiyorsunuz. Bakın sabah açıldı. Saat kaç oldu? Pozisyona girmiyorsunuz. Yani burada sabır da çok önemli. Bekleyeceksiniz. Yani nerede kırılım olacak, nerede şey olacak bekleyeceksiniz. Şimdi burada bu şekilde geldi. Bakın buraya geldikten sonra saat 14.11'de bu şuradaki trendi kırıyor. Şu trendi kırıyor. Bu trend nerede geçiyor? 1541'de geçiyor. 1541'i kırıyor. Oradaki hemen barda kapanış barı, kapanış olduğu noktada da 1542'den alım yapıyorsunuz. 1542'den alım yaptıktan hemen arkasından zaten 1547'ye kadar bakın 5 puanlık bir hareket. 5 puanı alıyorsunuz. Burada kar al noktası size kalmış. Bunu bekleyebilirsiniz de. Bakın ondan sonraki hareket de şu. Mesela cuma günkü hareketin devamında da şu bölgede bir hareket olmuş. Bizim cuma günkü pazartesi günü açılışla birlikte takip edeceğimiz noktalar 1549 ve 1543. 1543'ü kırdığı anda short yapacaksınız. 1549'u ya da 1550'yi kırdığı noktada long atacaksınız. Yani bu net bir durum. Onun dışında başka neler var? Şöyle biraz daha geriye gidecek olursak. Şöyle bakalım. Yani burada anlık kırılımlar, anlık trendler çok önemli arkadaşlar. Onları takip edeceksiniz. Yani zor, kolay bir işlem değil. Day trading yapmak, scalping işlemleri yapmak çok zordur. Yani hakikaten büyük sabır ister. Bakın şurada şöyle bir trend olmuş bakın.
Şöyle bu ne zaman? Mesela sabah piyasa açılıyor, bir yukarı alıyorlar saat 10.46'da. Sonra yatay, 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 yatay böyle bir testere şuradaki trendin içinde kalıyor. Arkasından bakın çizdik bu trendimizi, belli oldu artık şu trend. Çizdik. Arkasından hemen kırdığı noktada saat bakın sabah da saat 15.25'e kadar bekletip 15.25'ten itibaren bunu kırıyor. Trendi kırdığı noktada hemen arkasından 1538'den hemen arkasından nereye geliyor? Daha önceki çizdiğimiz ana trend 1547'ye kadar geliyor. Hemen hemen 600-700 puanlık bir hareket. Bu şekilde dediğim gibi sabırla bekleyip de bir işlem yapıp yani günde illaki day trading dediğim zaman da yani 10 tane işlem yapmak zorunda değilsiniz. Oradaki harekete bağlı açıkçası bu. Bir işlem de yapabilirsiniz ama şurada mesela alıp şurada kapattığınız anda bir işlemde bakın, hatta şöyle söyleyeyim, aldınız 15.20, kapattınız 16.30, 700-800 puan aldınız, tamam dediniz, eyvallah benden bu kadar. Kapatacaksınız, geçeceksiniz. Yani riskli işlemler, zor işlemler. Ama dediğim gibi bu işlemleri yapan arkadaşlar var mı? Var. Büyük beceri isteyen işlemler kolay değil. Yapılabiliyor açıkçası. Bu da mesela farklı bir strateji tarzı. Yine aynı şekilde şurada mesela yine Kıvanç Bey'in paylaştığı Fisher Transform indikatörü var. Burada yine dediğim gibi ortalamalar var. Yine bir dakikalık ortalamalara göre işlemler yapabilirsiniz. Burada işte Fisher Transform yukarı kestiği noktada al yapıyorsunuz. Arkasından tam tersi sat yapıyorsunuz. Yine burada bakın ya da şöyle dipleri bekliyorsunuz. Çok sert diplerdeki kırılımları bekleyebilirsiniz. Burada da yine sabır. Yani bakın şöyle baktığınız zaman Fisher Transform'daki en tepeler neresi? Buralar. Şimdi mesela şuraya geldiği noktada short düşünebilirsiniz. Ya da şuraya geldiği noktada long düşünebilirsiniz. Bu şekilde değişik indikatörlerle anlık olarak bir dakikalık işlemler yapabilirsiniz. Evet, şimdi benim yine bakmış olduğum bir veri var yine. Daha önce işte açık pozisyon sayılarına bakıyorduk. Oradaki işlemlere göre yapıyorduk. Orada bir pozisyon açılımı olduğu anda pozisyon açıyorduk. Ama artık onlar geçti. Şimdi bekleyen emirler var arkadaşlar. BIST 30 tarafında ilk 9 kademede bekleyen emirler var mesela. Buradaki emirlere göre de 1 dakikalık grafiklerde işlem yapabilirsiniz. Satışlar çok arttığı nokta, 9 kademede mesela ki işlemleri gösteriyor. Çok satışlar arttığı noktada ya da alışların çok arttığı noktada ters işlem yaparak bu şekilde bir işlem stratejisi yapabilirsiniz. Mesela şurada satışlar Nerelere kadar gelmiş? Gördüğünüz gibi eksi 48 bin, yani 9 kademedeki alış satış farkı diyor söylüyoruz biz buna. Eksi 49 binlere kadar gelmiş. Eksi 50 binleri görmüş hatta. Şimdi mesela şurada burada neler olmuş? Burada 1, 2, 3, 4, 5 defa olmuş. Burada neler olmuş onlara bakalım. Mesela 1 dakikalık eksi 50 bini gördüğü noktada tam tepeyi görmüşüz. Buradan mesela bir satış yaptığınız anda nereden? Hemen hemen 1547'den 1543'e kadar bir 400 puanlık bir işlem. Bu da day trading ve anlık işlemler olarak yapılabilir. Yani burada çok uzun vadede bekleyen emirlere göre işlem yapabilirsiniz. Daha böyle anlık işlem yapabilirsiniz açıkçası. Mesela yine şurada neyi görmüşüz? 29-30 bin artı pozisyona geçmiş. Burada artı pozisyona geçtikten sonra bakın aynı anda buradan long açtığınız anda hemen arkasından buradan çok ciddi bir yukarı hareket olmuş. Onunla birlikte zaten bakın buradaki 30 binden eksi 50 binlere kadar gelmiş. Yine şurada bakın yine eksi 50 binleri görmüşüz. Eksi 50 binde en yüksek fiyat 1548'i görmüş. Hemen ardından buradaki alışlar hemen satışlar azalmış. Azalmayla birlikte şuraya kadar gelmiş. Buradaki fiyat nereye gelmiş? Hemen şurada bakın 1544'e kadar yine 4-5 puanlık bir hareket olmuş. Yine aynı şekilde şurada satışların arttığı noktada bakın burada yüksek olarak 1548'i görmüşüz. Buradan şuraya kadarki harekette 1548'den 1542'ye kadar yine 6 puanlık bir hareket olmuş. Yani bu şekilde bekleyen emirleri de yapabilirsiniz. Bekleyen emirler aslında şeydir. X30 back emir diye geçer. Şöyle yapalım. B emir 9 diye geçer. Böyle bir aslında veridir bizim için, grafiktir. Ben bunu şu şekilde indikatör olarak yaptım. Bunun da yine şeyini paylaşabilirim sizle. Formülünü paylaşabilirim açıkçası isteyen olursa. Bu şekilde farklı işlemlerle day trading ya da işte scalping işlemleri, anlık işlemler, daha kısa vadede işlemler yapabilirsiniz. Buradaki bekleyen emirler çok daha farklıdır. Burada dediğim gibi her zaman tutacak diye bir şey yok. Buradaki risk de aynıdır. Sıfır noktası dışında yukarıda bir tepe noktası ve aşağıda bir dip noktası belirlemeniz gerekiyor. Ona göre işlem yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi mesela şurada cuma günü eksi 50 binlerden ne zaman alım yapsa, short açsanız eksi 50 binleri gördüğü anda short açtığınız zaman en kötü 3-4 puan bırakmış gözüküyor. Yine yukarıdaki seviyesi de eksi 30 binler falan oraları görmüş. Mesela perşembe günü daha değişik, daha yukarıda fiyatlar oluşmuş.
Bu şekilde biraz tabii izleyerek o günkü günü değerlendirme fırsatı olabilir açıkçası. Bugünkü videomuzda, yani day trading ile ilgili videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde kendinize farklı stratejiler, farklı işlem tarzları oluşturabilirsiniz. Bunlar sadece birer örnekti. İsteyen arkadaşlar için böyle video çekmek istedim açıkçası. Bu şekilde işlemler yapabilirsiniz. Tabii ben tekrar söylüyorum, day trading ya da scalping işlemleri riskli işlemlerdir. Çok fazla tavsiye etmemekle beraber tamamen öğrenme amacıyla bunu yayınlamak istedim. Herkese bol kazançlar. Önümüzdeki hafta yine hareketli geçeceğe benziyor. Bakalım artık neler olacak göreceğiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.